Herkese selam. Bugün iki ana konu başlığım var. Önce para piyasası fonları ile altın, gümüş, bitcoin bunları bir kıyaslayacağız, karşılaştıracağız. Umarım faydalı olur ve kafadaki bazı soru işaretleri ortadan kalkar. Sonra e, konut e, fiyatları ile ilgili bir veri paylaşacağım. Onun üzerine bazı yorumlar yapacağım. Ee, insanların neden konuttan uzaklaştırıldığını anlamıyorum. Hiç anlamıyorum. <laughs> Ama ondan önce bazı bilgiler paylaşmak istiyorum. Aksa hissesi, yani Aksa olarak yazılan hisse e, Mayıs ayında temettü ödeme kararı aldı. sıfır nokta kırk bir T L hisse başına temettü ödeyecek. Net, kemiksiz yüzde üç nokta yedi gibi bir verimi var. BİM süpermarketi ceza yemiş. Müfettişler bir nokta üç milyar lira para cezası kesmişler. Az buz para değil yani. Bir tane milletvekili yüz doksan altı bin küsür lira olan aylığın aslında düşük olduğunu söylemiş. Benim burada anlamadığım konu şu. Niye herkes milletvekili maaşlarına takıntılı olarak yaşıyor? Yani bugün bir banka genel müdürü iki milyon lira maaş alıyor arkadaşım. İş Bankası Genel Müdürü ya da işte Yapı Kredi, Akbank. Akbank gerçi en az maaş veren banka da o belki daha düşüktür. Ee, önceden bir milletvekili tanıdığım vardı. Ee, şeyde bu Kanada Büyükelçiliği'nin vize işlerini takip ediyorum. Eski bir bakan ve onun yanında da bir milletvekili arkadaş. Ee, yani sadece bu kişilerin cenaze ve düğünlere yolladığı çiçek parası, <laughs> tamam mı? Maaşlarının neredeyse yarısını götürüyor zaten. Ee, tabii insanlar belki de hani milletvekili deyince bizi yöneten kişiler niye bu kadar maaş alıyor gibi düşünüyor olabilir. Ee, zaten aslında çoğu milletvekili de o aldığı maaş çerez parası. Adamların zaten kendi ticareti var birçoğunun. Ee, onun zaten on katı adam kazanıyor hani. Çok da fazla da üstünde durmamak lazım bence. Biz kendimize bakalım diyorum her zamanki gibi. Biz kendi e, kazanacağımız meblağa bakalım. Başkalarını tartışmayı bırakıp biz ne kazanıyoruz? E, onun üzerine yoğunlaşırsak daha iyi olur. Şimdi gelelim para piyasası fonlarına. Şimdi önce bir yıllık enflasyonla başlayalım. Yıllık enflasyon yüzde kırk iki. Hani abi işte enflasyon daha yüksek falan. Konu o değil. Benim amacım burada gerçek enflasyon nedir onu bulmak değil. Benim burada amacım ölçüm yapmak, tamam mı? Benim ölçüm yapmak için bir mezuraya ihtiyacım var. Resmi yıllık enflasyon da benim mezuram. Daha önce zaten bunu anlattım. Herkesin enflasyonu kendisine özeldir. Mesela benim yıllık enflasyonum yüzde kırk ikiden de düşük.
Ama başkasınınki yüzde seksen. E adam belki kira ödüyor. Çocuğu özel okula gidiyor. Özel okul e, enflasyonu yüzde yüz olmuş mesela. Yani o yüzde yüzken öbürü yüzde otuz olmuş. Şimdi biz burada bir mezuramızı tespit ettik. Değerlendirmemizi de ona göre yapacağız. Yıllık en çok kazandıran para piyasası fonu P P N. Tabi yatırım tavsiyesi değil, bilgi paylaşıyorum. Yıllık yüzde altmış üç kazandırmış. Yıllık yüzde altmış üç para piyasası fonu. Yılın en çok kazandıran altın fonu G G K yıllık yüzde yetmiş dokuz gibi falan kazandırmış. Yılın en çok kazandıran gümüş fonu G T Z yıllık yüzde altmış altı gibi falan bir şey kazandırmış. Bitcoin'de yıllık yüzde yüz yirmi kazandırmış. Yani yıllık olarak hesapladığımızda altın, gümüş, Bitcoin tamamı para piyasası fonlarından daha yüksek bir getiri sağlamış. Bunu ben söylemiyorum. Bunu rakamlar söylüyor. Ama para piyasası fonlarının getirisi resmi enflasyon rakamından daha yüksek kalmış. Peki aynı hesabı bir de altı aylık bir periyot dilimi için yapalım. Acaba o zaman nasıl oluyordu? Bitcoin altı ayda yüzde yetmiş bir kazandırmış. altı ay içerisinde en çok kazandıran altın fonu N A U yüzde kırk altı kazandırmış. altı ay içerisinde gümüş yüzde yirmi sekiz. En çok kazandıran para piyasası fonu Go altı yüzde yirmi sekiz kazandırmış. Dolayısıyla e, para piyasası fonları çok fazla kazandırmamış. Hani herkes insanları para piyasası fonlarına yönlendiriyor da tabloya baktığımız zaman altın, Bitcoin daha fazla kazandırmış. Gümüş de yıllık bazda daha fazla kazandırırken altı aylık bazda eşit olmuş. Dolayısıyla e, ben niye böyle bir hesaplama yaptım? Burada gerçekleri rakamlarla size göstermek istedim. Çünkü ben para piyasası fonunda üç aydan daha fazla kalmanın kişiyi zarara uğratacağını düşünüyorum. üç ay sınırdır. üç aydan sonrası artık yavaş yavaş seni zarara uğratmaya başlar. altı aydan sonra zaten o birazcık daha koparsın orada yani. <laughs> Düşüşe geçersin. Şimdi konut fiyatları ile ilgili bir açıklama yapacağım. Yıllık Türkiye'de konut fiyat artışı yüzde otuz iki falan deniliyor, artmış. Enflasyon rakamlarının gerisinde kalmış konut fiyat artışı. Emlak Konut'un biliyorsunuz bir projesi var. Tabii ki güzel bir şey. Yani imkanı olmayan insanlara konut inşa edilmesi iyi. Ee, ama iki tane burada hata var. Birincisi, İstanbul gibi bir yerde hala konut inşa etmeye ısrarla, inatla devam etmek. Zaten mevcut nüfusunu taşıyamayan bir şehire konut yapılmasını ben saçma buluyorum. Ya gidin başka <laughs> şehirlerde inşa edin. İstanbul'da yapmayın. Hatta ben olsam şöyle yapardım. Ee, Genel müdürlükleri başka şehirlere taşımayı zorunlu kılardım. Bankaların genel müdürlükleri hop Sivas'a. Basın yayın genel müdürlükleri Manisa'ya. Yani bu kadar her geçen gün kalabalıklaşan, deprem tehlikesinin olduğu bir şehirde ısrarla konut yapılması bana saçma geliyor. Benim en son İstanbul'da çalıştığım yer Ümraniye'deydi. Tamam mı? İş yerinin otoparkından arabayla çıkıp ana yola, ana yol derken otoyol değil, otoyol değil, ana yol, ana yol kısmı. Oraya çıkmam yirmi yirmi beş dakika sürüyordu. <laughs> Düşünün. Oradan daha çıkacağım, hani eve geçeceğim. Böyle bir şehir düşünün yani. Bilenler biliyor. Çoğumuz zaten İstanbul'da yaşıyoruz. Zaten İstanbul'da yaşıyorsanız sakın ha uzak bir e, iş yeriniz uzak olmasın eve. Çok yakın olsun iş yeriniz. İkinci bir konuda şey diyorlar. En ucuz burada konutun fiyatı beş buçuk milyon lira falan olacakmış. İyi de kim o parayı nereden bulacak? Hani o zaman yine sen yoksul kesime değil, orta kesim ve üstüne hitap ediyorsun şu durumda. Yoksul insan zaten bu kadar para verip alamaz. Hani benim o aylık emlak videomu izleyin daha iyi bence. Orada ben beş yüz bine de ev buldum size. <laughs> Yani beş buçuk milyon nerede, beş yüz bin nerede? Bu da bana gelen ikinci absürt durum oldu. Bununla birlikte tabii konut önemli, ev sahibi olmak önemli. Ee, geçen Ocak ayında konut satışları yüzde kırk artmış. Geçen senenin Ocak ayına kıyasladığımızda dehşet bir rakam. Yani bu böyle bir artış olamaz. Bu durumda, şöyle bir durumda böyle bir artış olamaz. O yüzden ben diyorum konut alacaklar acele etsin diye. Ha ne diyorlardı? İşte konut almak hayal oldu diyorlardı ama rekorla kapatmışız biz. Yani iki bin yirmi dört yılında konut satış rakamları rekorla kapatmışız. iki bin yirmi beş yılı e, piyasa öldü diyorduk. <laughs> Ocak ayında en yüksek rakamlar çıktı. Demek ki K K M'den ayrılan paralar konuta doğru yavaştan akıyor. Ben bunu zaten söylemiştim. Ha devletin bu emlak konut projesi falan işe yarar mı? İşe yaramaz. E, Türkiye'de yüzde, yüzde otuza yakın insan kirada oturuyor. Devletin bu kadar kişiye konut yapmasının imkanı yok, imkansız. Yani yapılsın tabii, yapılmasın demiyorum, yapılsın ama ben bunda bir hani e, evi olmayanlar için ben burada bir umut ışığı görmüyorum, açık konuşayım. En iyisi yine dediğim gibi çok ucuz konutları alamıyorsanız üç beş kişi birleşin, tamam mı? Paranızı birleştirin. Voltran'ı oluşturun. beş kişi güvenilir. Konutunuzu alın. İşin ilginci hala insanlar krediyle konut alıyor. Yani şu kredi musluklarının kapatılmasına rağmen şeye baktığımızda krediyle ne kadar konut satılmış? yüzde on beş.
Yani kalan cash, nakit para ama yüzde on beş krediyle alınması da önemli bir rakam bence. Yani işte bunu artık konut almayın dolar alın diyenler, hani bu insanların acaba hakkını ödeyebilecek mi? Geçen sene dolar almayıp konut yatırımı yapsaydınız, ben dedim burada yani böyle devalüasyon olacak falan, bu hikayelere aldanmayın dedim. Ee, iki senedir de diyorum. İki senedir devalüasyon olacak diyenler hala <laughs> devalüasyon olacak diyorlar. Parası olan zaten yurt dışından ev alıyor. Ama benim bu kanalımın takipçilerinin böyle bir imkanı yok. Biz elimizdeki azıcık parayla hayatımızı kurtarmaya çalışıyoruz. Olay bu. Yani benim anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.